Her şey alt üst olmuş.
Evet, fırtına ağaçları bile devirmiş.
Devrilen ağaçları kaldırmalıyız. Tehlike oluşturabilir. Ama önce Kula'yı bulmalıyız. Bu fırtınada saklanacak yer bulamadıysa başı dertte olabilir.
Biz ağaçları hallederiz.
Güzel. Siz ağaçları kaldırırken biz de Kula'yı ararız. Ayrılıp aramalıyız. Rüzgar, Alkız, siz sazlıklara bakın. Kırat'la ben de köprünün çevresine bakalım.
Yeltay'la ben de şelale tarafına bakarız o zaman.
Ne kadar çok ağaç devrilmiş.
Taşı taşı bitmedi.
Keşke biz de aramaya çıksaydık Kula'yı.
Çok merak ediyorum. Umarım iyidir.
Hadi çabucak bitirelim işimizi. Sonra aramaya çıkarız. Alaca, bu büyük bir ağaç, yardımın lazım.
Geldim. Ha?
İşte geldim, buradayım. Herkesi iyi gördüm. Fırtına nasıl dağıttı ortalığı, öyle değil mi?
Birden ağaç ağırlaştı mı ne?
Sıkı tut Karatay.
Tutuyorum.
Bir ağacı tutamadınız.
Alaca.
Karatay, ne yaptın?
Ne yaptım?
Alacayı çok kırdın. Gidiyor işte.
Güzel. İşe yaramıyordu zaten.
Alaca elinden geleni yaptı. Ayrıca ağacı hareket ettirmeyi başarmıştık. Az kaldı. Şu ileridekileri de kaldırdık mı bitecek.
Hala dönmediler. Bulamadılar demek ki Kula'yı.
Karatay, buraya gel çabuk.
Hı?
Hı? Hı? Kula?
Ha?
Kula bu. Kula, duyuyor musun?
Baygın galiba.
Ağacı kaldırmalıyız.
Üç deyince. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Alaca, Kula'yı bulduk.
Buldunuz mu?
Bir ağacın altında sıkışmış. Yardım lazım.